Sevgili Batmanlar, sadece birkaç saat süren bir yağmur. Ama ne yazık ki kentin neredeyse yarısını durma noktasına getirdi. Cadde ve sokaklar göle döndü. Araçlar ilerleyemedi. Trafik kilitlendi. Yayalar adım atacak yer bulamadı. Bir kez daha görüyoruz ki Batman'ın altyapısı en basit sınavda bile sınıfta kalıyor. Ve bu artık kimseyi şaşırtmıyor. Çünkü yıllardır her yağışta aynı tabloyla karşı karşıyayız. Hatırlayın, iki bin yirmi üç Kasım ayında Seyitler Mahallesi'nde yaşanan selde üçü çocuk, dört kişi hayatını kaybetmişti. Daha önce de can kayıpları yaşandı. Bu acıyı hepimiz yüreğimizde hissettik. Aradan geçen zamana rağmen sel, su baskını ve ulaşım aksaklıkları hala devam ediyor. Normal bir yağmurda bile kent sulara teslim oluyorsa bu tesadüf değildir. Yeni sanayi sitesinde de aynı manzara. Altyapı eksikliği yüzünden yağmur suları esnafın dükkanlarına dolup taşıyor. Her yağmurda dükkanlar göle dönüyor. Esnaf kendi imkanlarıyla suyu tahliye etmeye çalışıyor. Bir esnafın sözleri her şeyi özetliyor aslında. Gider yok, çözüm yok, mağduriyet hep aynı. Evet, bu artık bir eksiklik değil, açık bir yönetim zaafıdır. Yağmur en basit doğa olayıdır. Ama Batman'da adeta bir sınav gibi. Ve her seferinde not başarısızlık. Açıklanan projeler, harcanan bütçeler hepsi yağmurdan sonra sorgulanıyor. Bu şehir yağmurdan korkuyor. Çünkü her yağmur yıllardır çözülmeyen altyapı eksikliklerini bir kez daha yüzümüze vuruyor. Batman'ın altyapı sorunu artık görmezden gelinemez, ertelenemez. Belediye ve yetkililer bu konuyla ilgili acil çözüm üretmek zorundadır. Vatandaş, esnaf ve öğrenciler her yağmurda göle dönen sokaklarda yürümek, iş yerlerini korumak zorunda kalmamalıdır. Her yağmurda göle dönen sokaklar, su altında kalan dükkanlar, mahvolan ticaret, bunlar kader değildir. Batman artık kalıcı ve sağlam altyapı yatırımı bekliyor. Esnaf da, vatandaş da bu sorunun çözülmesini hak ediyor. Yeter artık. Artık bir damla yağmur bile bu şehri felç etmemeli.